Kolay gelsin Oktay abi.
Tamam şey.
Hayırdır? Bugün ne var?
Yemekteyiz program bende de.
Yemekte miyiz?
Ha?
Ne yapacaksınız bu akşam? Menüde ne var?
Marul ıspanak yemeği. Fasulye ve rapa haşlaması. Gördün mü bak?
Eşek hep yeşillikten bahsediyor.
Başka? Başka? Ön servisi olarak ne var?
Bugün ağır misafirim olarak Kemal emmi gelecek. Allah elimden attı bunu. Anan gel bana satmadın emmi.
Kemal abi bugün ne diyorsunuz? Yemek nasıl yapacak?
Ya lazım diye seni hoş satmıyorum. Seni aldın ya sen niye soruyorsun bana? Bunu da alacağım. Ana gene ikisi de arka da yapacağım.
Yemek nasıl deneyecek misiniz bugünkü yemeği?
Ben bugün yemeğe davet ediyorum amca bak. Marullu ıspanaklı yemek var. Fasulyeli rafa haşlama. Ondan sonra
Silahlı.
Çorba olarak ne var?
salatalık çorbası. Silahlı.
Salata çorba.
İşkembe çorbası. İşkembe yok abi. Çorbanın ezgeri işkembe mercimek. Tamam.
Abi şey tatlı olarak arkadan ne var?
Baklava. Tatlı olarak iceberg baklavası yapabiliriz. <laughs>
Iceberg.
Hadi Kemal emmi.
Peki
Bir de oralar doldur ben bak şikayet ederim seni.
tatlarına baktınız mı nasıl?
Hı?
Tatlar nasıl?
Çok şahane. Süper.
Hepsinin. Abi o neydi?
Bu mantar, yer mantarı. Yıkadığın zaman şey gidiyor, vitamini.
Başka ne var?
Kabak var, patlıcan var burada. Eşek fasulyesi. Ondan sonra... Hocam! Yani selam ver ya. İnsan sınıfına koy ben lütfen.
Abi şu arkadakilerden bir deneyebilir miyiz? Nasıl bir şey onlar?
Yani insan sınıfına koymak, insanlar değil mi? Burada şey var mesela, üç konumuz var. Çok şahane bir tat var. Yemenizi gerçekten tavsiye ederim. Burada vitamin deposu rafa.
Oktay abi.
Abi bunların hepsi yemekte var değil mi abi?
Tabii tabii. Hepsini katıyoruz. Burada hastane var. Eczanesi. Burada gördüğünüz gibi 40 yıllık marul latife yaptılar. Latife diyorlar. Bu çok şahane. Bunun göbeğine doyum oluyor.
40 yıllık bana ne oldu?
Latife oldu adı değişti. Annem bunu her zaman marul diyor.
<laughs> Ama bu demiyor.
Sonra nefes almakta biraz güçlük çekiyorum.
Hayrola hanımlar, ne yapıyorsunuz siz? Ne yapalım?
Ama çok şahane. Bunların hepsini yemenizi tavsiye ederim. Bak gördüğünüz gibi ben biraz önce 3 tane pide yedim ama göbek falan yok.
Kolay gelsin. Aa, siz de mi Şafak kuru peynir alıyorsunuz? Tabii ki Şafak kuru peynir.
Orucumu tabi illa ki burada bir yeşillikle bozuluyor.
%100 doğal, zengin kalsiyum.
Peki oldu abi o zaman. Akşama inşallah yemekte görüşmek üzere.
İnşallah yemekleri aldık burada
Hem zaten başka tavuk
Tamam.
Kasa kasa.
peyniri var Allah.